Bodrum'un yanı başında bir vaha. Dereköy. Köylüsüyle, entelektüeliyle, sanatçısıyla birarada. Bodrum'dan sekiz kilometre uzakta köy yaşamı. Doğanın her yıl biraz daha kaybolduğu ve çarpık yapılaşmaya teslim olduğu Bodrum'da olduğu gibi kalmaya direnen ve başkaldıran yemyeşil bir köy var. O köy son dönemde entelektüel kesimin kendisini doğanın kucağına teslim ettiği doğa ile bütünleştiği bir köy. üç yüz on iki haneli bin kişilik nüfusu renkli kişilikleri ve tanınmış simaları ile orası Dereköy. O köy artık hepimizin köyü çünkü bakir kalabilen tek kaçış noktası. Bundan sonra titizlikle ve sevgiyle korunması gereken bir köy. Köy halkının toprağı arazisi çok kıymetli ve çok zor durumda kalmadıkça satmaya asla yanaşmıyorlar. Zor durumda olup satanlar ise yanlış kişiye arazi satışı yapmalarından dolayı köy halkı olur olmaz kişilerin yerleşmesinden çok rahatsızlar. Bu kişileri pek köy yerinde göremiyorsunuz zaten, köy halkı ile fazla alışverişleri de olmuyor. Köyün bağrına bastığı insan sayısı az ama tam. Son birkaç yıldır köyde bazı arazi avcıları ve bu arazi avcıları ile birlik olup köyde olmayacak işlere soyunan firma sahiplerine karşılık Dereköy'de, Dereköy Doğa Sevenler Derneği, DOSEV, kuruldu. Dernek henüz çok yeni olmasına karşı kiminle nasıl savaşılacağını bilerek yola çıktı ve Mavi Yol ile birlikte dayanışma içinde çalışmaya başladı. Köyde faaliyet göstermeye başlayarak köye zarar veren firmaları yetkili mercilerin de onayı ile kapattırmaya başladı. Sevindirici bu çalışmalara ek olarak yenilerde köy kadınlarının yetenekleri doğrultusunda iş sahibi olmalarını sağlayacak ilk adım atıldı. Köyün işbilir kadınları on iki ay boyunca hizmet verebilecekleri standlarda, kendi ürünlerini yolu Dereköy'den geçen ve Dereköy'ü merak ederek gezmeye geleceklere pazarlayacaklar. Köyde yetiştirilen organik tüm ürünler, ekmek ve el sanatları çalışmaları şimdiden alıcı bulmaya başladı bile. Aynı zamanda başka şehirlerden ve ülkelerden bu köye yerleşmiş olan sanatçılar tarafından üretilmiş çeşitli ürünlerin bulunduğu atölyelerde de tezgahlar durmadan çalışıyor ve meraklılarına satılmak üzere sergileniyor.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of death and